Ama ben en çok üzüldüğüm şeyi söyleyeyim bir Galatasaraylı olarak. Lookman transferi. Bunu, evet.
Hocam iki program önce söylediniz. Son gün gündeme geldi.
Aynen. Yani bu oyuncu şu an Atalanta'yla çok şey değiştirirdi.
Ne değiştirirdi?
Benim bugün iddialı konuşmama neden olurdu. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde. Çünkü çok iyi bir oyuncu.
O kadar fark yaratır mıydı diyorsunuz hocam?
Fark yaratır. Leroy Sané'den büyük daha efekt yaratır. Ve Galatasaray'ın şimdiden devre arası transferi için ne olur ne olmaz belli olmaz. Lookman transferinde mutlaka ve mutlaka devamlı temaslı olması lazım.
Masada olması gerekiyor.
Masada olması lazım. Benim öğrendiğim 55 milyon euro istemişler. Son gün teklif yaparsan bunu isterler. Ama o oyuncu çok iyi oyuncu.
Orada mutsuz.
Mutsuz.
Bu bir avantaj. Ayrı çalışıyor.
Takım arkadaşlarıyla idman yapmıyor, ayrı çalışıyor. Ben ona çok üzüldüm mesela. Hani neden gündeme gelmedi? Şimdi Barış vardı, Yunus vardı, Leroy Sané'yi aldılar. Belki kafalarında ya ona gerek yok diye düşündüler ama o transfer çok şeyi değiştirdi Galatasaray'da.
Hocam onu hemen şöyle ek yapayım. Galatasaray bir teklifte bulundu.
Evet.
Kiralamak istedi.
Hı hı.
Ama işte son gün olduğu için Atalanta da bunu kabul etmedi.
Hı hı.
Aslında oyuncu buraya gelmeye ikna olmuştu.
Evet.
Ki Lookman hiç gündemde yani gündemde yokken siz söylemiştiniz iki program önce.
Evet. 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 İyi, iyi oyuncu. Şimdi bazen oyuncular alırsınız. Kadronuz mesela o mevkilerde kalabalık olabilir ama Lookman almak çok kalabalık bir şey değil. O kalabalığı bozar o.